Öncelikle ben Ankara'dan katılıyorum, arkadaşım da İstanbul'dan. Farkındalık olsun dedik. Herkes tek tek video çekiyor. Bu sefer de biz dedim beraber çekinelim. Ben buraya gelmeden önce çok şey vardı aklımda. Çok sorular vardı. Çıktım geldim, yola çıktım. Demre'ye geldim, Antalya'ya. Süleyman Hocam geldi, beni karşıladı. Teşekkür ettim ona da. Geldim eve yerleştim. Direkt başladım. Arkadaşlar bu bir aylık süreçte istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz. Bu sizin elinizde öncelikle. Ama Süleyman Hocam'ın gerçekten çok güzel bir sistemi var. Sistemini uygularsanız istediğiniz yere gelebilirsiniz. Ustura olsun, makas kesimi olsun, makine olsun. Yani gerçekten bu bir aylık eğitimde her şeyi gördüm ve şimdi Ankara'ya dönüş yapıyorum. Antalya Havaalanına, havaalanına geldik. Allah nasip ederse gidiyorum. Hemen berbere, arkada, berber arkadaşımın yanında çalışmaya başlıyorum. Hani güzel şeyler oluyor, güzel sonuçlar oluyor. Gelebilirsiniz gönül rahatlığıyla. İçiniz rahat olsun. Hocamızın aldığı paranın hakkını fazla fazla veriyor. Çok çok teşekkür ediyorum ona da buradan canı gönülden. Sizi çok seviyorum hocam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hocam ayrı çekelim.
Konuşmaysa.
Kırpa, kırpalım tamam. Kırpın oraya.